Şu anda Pakistan'dayım. Belki diğer videolarımı görmüşsündür. Burada şartlar gerçekten çok kötü. İnsanlar fakirlik, yokluk ve sefalet içerisinde. Ama tabii ki genelde böyle olan ülkelerde böyle olmayan bir kesim de vardır. Gördüğünüz üzere modern bir AVM'deyim. İnsanlar burada gayet gelir düzeyleri üst olan kesim geliyor. Diğerleri AVM'ye zaten alınmıyor. İnsanları genel olarak burada yorumladığımda buradaki insanlar tabii ki de daha üstü başı temiz, daha görgülü, daha bilgili, daha eğitimli ve daha fazla ve rahat harcayabilen insanlar. Fiyatlar konusuna gelince tabii ki böyle yerler dünya ortalamasında. Mesela şu arkamdaki restoranda bir yemek genelde 7-8 dolar falan. Yani dünya ortalamasının biraz altında olabilir aslında. Peki kadınlar Pakistan'da sosyal yaşama karışıyor mu? Yani çok az kadın görmüştüm çalışan ama buraya geldiğimde çok ilginç bir şekilde her mağazada, her kafede çalışan kadınlar var. Üstelik onların başı açıktı. Bir tanesiyle konuşma şansım oldu. Ben onların yabancı olduğunu düşünmüştüm. Ama Pakistanlılarmış. Yani demek ki açıklarda rahat edebiliyorlar. Yani tabii ki yaşamayan bilemez ama en azından tamamen açık olmanın yasak olmadığı bir ülke olduğunu anlıyorum. Mesela İran'da polisler metro girişlerinde kadınları uyarıyordu. Gerçi İran da artık esnedi ama burası için en azından böyle bir mecburiyet olmadığını, mecburiyet varsa da bunun esnek noktalarının olduğunu burada gördüm. Pakistanlılar yabancılara karşı çok sıcaklar. Bir kere şöyle bir şey var. Buraya hiç yabancı gelmiyor. Özellikle böyle dövmeniz varsa, ten renginiz farklıysa zaten yabancı olduğunuzu ilk görüşte anlıyorlar. Beni tip olarak Kuzey Pakistanlılara benzettiler. O yüzden aslında belki uzun kollu giymiş olsam ya da yöresel giymiş olsam buralı zannedilebilirdim. Pakistan'la ilgili gözlemlerimi ve videolarımı sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hatta ürün denemeler de yapacağım. Takip etmeyi unutmayın şuradan.